Selamlar arkadaşlar, Game Loop TR'ye hoş geldiniz. Haydi oyunumuzu başlarım. Neden kesilmiyorsun bossçuğum? Gel. Gel dedik sana, gelmedin. Evet, gene osurmaya devam ediyor. Ah, dokundu. Ah, vurdu. Vurmayacaktın lan. Mızrak olmuyor ya. Biz gene en iyisi kılıçla devam edelim. Bir şey deneyeceğim ya. Künt ne demek lan? Onu anlamadım. 63. Dilim yaşı abicim, dilim yaşı. Yanlış yere bastık. Bu uzun kılıçla ne yapacağız bilmiyorum ama bakalım bize işe yarayacak mı? Lan gel gel. Oğlum nasıl beceriyorsun lan? Oo, fena vuracaklar. Ananın. Oğlum nasıl beceriyorsun? Da yakalayan alışmam lazım gençler. Bir de bunun üstüne de. Tamam, öldürdü. Muazzam oldu ya. Bu işe yaramıyor ya. Ne kadar. Büyü daha iyidir her zaman.
I beseech you, deliver me from these fates.
Ah.
I've gathered the elixir items. All this feed remains.
Ah be, vurdu be. Of, fena vurdu.
Once ready, we'll find the mongrels and reclaim Master's Trinity Bell.
Anın hikaye ya. Hı. Gel.
Yürek benim, sevda benim.
Oğlum nasıl denk getiriyorsun?
This fiend is too strong. Quickly, come and join me.
Of vurdu ya. Lan nasıl denk getiriyor? Gel. Oğlum seni öldüreceğim bugün lan. Ananın nikahı ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Sen farklı bir şeysin ya. Güzel bir şey bence lan. Bende şu an hiçbir şey yok. Kılıç ne böyle gariban gibi kalmış? Bir teleport yapalım ya. Önemli konum hangisi? Buraya bir gidelim. Benim gitmediğim bölge var mı acaba? Abi gittiğimiz bölge. Burada ne var? Şu aşağıda neler var çok merak ediyorum. Fazla merak iyi bir şey değil ama biz böyle meraklı bir insan olduğumuz için. Koş bebeğim koş. Babana koş. Buradaki gariban gitmiş mi? Gariban guliba. Bir şey değilmiş lan o. Hop. Az bir canımız gitti ama anlam bir şeycik olmaz. Bu ne işe yarıyor mesela, bu ne yarıyor? Canım git bakayım aşağıya. Burası ne? Lan? Oğlum. Mecbur yenileceğiz kardeş. Az bekleyelim bakalım, yenilek bunu. İyi oldu bu ya. Geber lan. O neydi lan öyle? Başka zıkkımlanacak var mı kardeş? Ne? Neyse sen bakayım, dur bakayım bir. Bir şeyler oldu. Biraz erlendik ama bir şey olmaz. Anne gitti, baba gitti. Bak.
Oğlum ben kaymıştım ama ya. Ay ananın. Olmaz ki böyle. Dur lan buradan değil. Senden kaçmak her baba yiğidin bir şeyidir. Bekle bakalım şimdi. En güzel skill o ya. Ben buradan aşağı insem ne olur? Olmaz. Sizle uğraşamam ya. İşim var benim.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ay senin gibi böceğin de senin de ya. Nereye gidiyor? Kapı açılmaz değil mi? Kapı açılmıyor lan. Oğlum ölsünüz lan. Düştük lan. Ya ananın. Oğlum ne düştüm ben ya? Lan ne güzel gidiyorduk. Böyle olmaz ki. Çabuk at bizi aşağı, çabuk at. Hadi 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 hadi. Abicim bizim bunu da kesmemiz lazım yoksa baş belası olur sonra. Al.
Al içeri al al.
Baş belası olanları halledeceksin yoksa başına bela olur. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama sanırım güçlendiriyor adamı. Benim güçlerim burada kalmıştı. Lan! Lan vurma lan! Abicim siz kimsiniz ya?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Hop! Bakalım bu aşağıya gitsek ne olur? Koş, beni çok sinirlendirme. Aklını alırım bak senin. Arkadaşlar ben bu aşağıyı merak ettim. Bir bakalım. Ha dur lan, burası değil galiba. Bakayım bir. Eğer yanlış gitmiyorsam iyidir ama. Evet doğru, tamam. Bu yukarı gidince ne oluyor? Sanırım buradan geldik. Biz buradan gelmiştik lan, ben nereye gidiyorum? Böyle geldik, aşağı gideceğiz şimdi. Evet. Bunun aşağısı buradan gidiliyor. Aşağıyı merak ettim. Şu zorlu rakiplerle... Ah! Gene aynı şey oldu. Bu kim lan?
Ne oldu lan daha demin öyle? <laughs> Bir şey yaşadık ama bilmiyorum yani. Ben senin gibi böceğin menta. Burası ne oğlum? Ulan burada ne tür böcekler var böyle? Ha şöyle. Her tarafı pislettin. İyi şey yaptın. Biz buraya gelmiştik en son. Ha, şimdi atladım. Çok fazla bağırınca iyi olmaz ama ben
Şimdi sen nane yemedin mi?
bağırdım bayağı. Lan bu ne? Resmen doldular. Anasını. Lan. Oha lan. Resmen sürü gibiler ya. Yuh. Lan buldum buldum, ben orada kalmıştım en son. Boş ver ya. Bundan da başlayacağım ben. Daha gidecek çok yerim var. Ananın hikaye. Of. Gel. Gel lan. Oha yakaladı.
Of. Of. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.